Technolabs'tan herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önce Galaxy S10 ailesinin sunumu ve bitti ve biz de hemen üst kata çıkarak tabii ki 3 modeli de karşımıza aldık. Bugün Furkan'la birlikte Galaxy ailesinin yeni modellerini sizlere tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle ben modellerin isimlerini söyleyeyim. S10 var orta tarafta, S10e biraz daha ufak bir ekrana sahip ve tabii ki S10 Plus en iddialı olan modeli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki ekran kasa oranları dışında her üç modelinde kendine özgü bazı farklılıkları var. Bu videoda da zaten bu farklılıkları anlatacağız. Bir ilk bakış atacağız. Zaten telefon elimize ulaştığında da detaylı bir incelemesiyle karşınızda olacağız. Ben şöyle ailenin en ufak üyesini, evet, şöyle elime alarak başlamak istiyorum.
Küçükle başlayalım.
Şimdi öncelikle Furkan, ekran ve tasarımdan bahsedelim. Şimdi tasarımına baktığımız zaman 10e'nin arka tarafında iki kamera görüyoruz. Şöyle hemen bakıyorum farklılıklara. Diğer iki modelde ise 3 tane kameramız bulunmakta. Ama herhalde ilk olarak tasarımda konuşmamız gereken ekranı ve yeni O diye konumlandırılan, yani ekranın üzerine yuvarlak bir şekilde konumlandırılan kamerası.
Ön kamerası.
Şimdi dinamik AMOLED bir ekran kullanıyor her 3 modelde.
Evet.
Bu dinamik AMOLED ekranla ilgili neler söyleyebilirsin?
Şimdi Samsung AMOLED ekranlar tarafında zaten pazarın lideri. AMOLED ekranları da kendi üretiyor ve AMOLED ekranlarında kontrast değerleri, renk değerleri ve parlaklıkları LCD ekranlara, IPS ekranlara kıyasla çok daha yüksek değerlere ulaşabiliyor. Şimdi S10e, S10 ve S10 Plus'ta arasındaki farka baktığım zaman S10e'nin Edge Display'e sahip olmadığını görüyoruz. Yani kenarlar eğik bir şekilde kasanın yanına doğru devam etmiyor. Tek fark görüntü tarafında ilk bakışta burada farklılık oluşuyor ki bu farklılık da zaten ekran kasa oranına küçük bir etki ediyor. Birazcık daha S10e'nin ekran kasa oranı S10 ve S10 Plus'a göre düşük.
Aslında 10i'nin tam senin aradığın model olduğunu <laughs> herhalde söyleyebiliriz.
Kesinlikle ondan ayrıca belirteceğim, 5.8 inçlik bir ekranı var ve boyut olarak kompaktlık tarafında tam böyle benim aradığım, tek elle kullanılabilen ve yine diğer teknik özellikleri bakımından da S10 ve S10 Plus'a kıyasla herhangi bir düşük seviyeye sahip olmayan bir telefon olduğu için kesinlikle bir albenisi olduğunu söyleyebilirim.
Sen ufak seviyorsun. Ele böyle mükemmel oturuyor, evet.
Çünkü genellikle diğer markaların bu tip daha küçük ekrana sahip modellerinde teknik tarafta da belli başlı düşüşler oluyor. Atıyorum aynen LCD kullanıyorlar, işte işlemci tarafında belli düşüşler olabiliyor, RAM tarafında belli düşüşler olabiliyor ama Samsung bu tarafı tercih etmemiş ve hepsi teknik tarafta kamera ve ekranın işte ufak tasarımsal farklılıklar haricinde aynı teknolojiyi kullanmış ki içerisinde Exynos'un 9810'luk 8 nanometrelik 8 çekirdekli bir işlemcisi var.
LCD kullanıyorlar mesela en basitinden.
Bu işlemcinin yapısı geçmiş yıllara kıyasla biraz farklı. Eskiden işlemcilerde 4 yüksek performanslı, 4 tane düşük güç tüketimi olan düşük performanslı çekirdekler kullanılıyordu. Ama yeni teknolojiyle birlikte geçtiğimiz yıldan itibaren Samsung bu modülleri 3'e ayırdı. 2 tane çok yüksek performansa sahip olan çekirdek, 2 tane orta performansa sahip çekirdek ve 4 tane de düşük performans ve düşük güç tüketimi sahip olan çekirdeklere ayırdı. Bu da hem oyun oynarken çok yüksek performans çekirdekleri kullanıyor. İşte Sosyal medyada gezinirken veya işte düşük seviyede oyunlar oynarken 2 tane orta performans iş çekirdekleri kullanıyor ama arayüzde kullanırkense 4 tane düşük güç tüketimine sahip düşük performans çekirdekleri kullanarak yüksek batarya ömrüne ulaşabiliyor telefonlar.
Batarya demişken batarya oranlarını da söyleyelim istersen direkt olarak.
Evet.
İlk olarak S10 Plus'ta yanlış hatırlamıyorsam 4100 miliamperlik bir batarya bulunuyor.
4100 miliamper.
S10 modelinde arkadaşlar şöyle orta tarafta görmüş olduğunuz modelde 3400 miliamperlik bir batarya bulunuyor.
Evet.
S10e dediğimiz veya E dediğimiz modelde, hani Furkan'ın favorisi <laughs> olan modelde ise arkadaşlar 3100 miliamperlik bir batarya kullanılıyor.
Evet.
Aslında hani ekran kasa oranlarını ve içerisindeki özellikleri de düşündüğümüzde her 3 modelinde çok rahat bir şekilde bir güne, hatta iki güne yakın bir süre normal kullanımda götüreceğini söyleyebiliriz. Şimdi tasarımda benim bahsetmek istediğim bir diğer noktada ekran üzerine artık parmak izine kavuştuk.
Evet. Çok şükür.
S10, evet, S10'la birlikte. Şimdi farklı modellerde bu özelliğin geldiğini görmüştük. Ama Samsung burada özellikle hani parmak izi tarafında çok daha iyi bir teknoloji kullandıklarını söylediler. Tabii ki yüz tanıma gibi özellikler yine bu modellerde de mevcut. Yani aslında telefona ulaşılabilir konusunda da yine istediğimiz şekilde kullanabileceğiz. Bu da bayağı bir kolaylık gösterecek gibi.
Ya kesinlikle zaten ekran üzerindeki parmak izi okuyucusunun çok daha aslında önceden gelmesini biz bekliyorduk. Birazcık bu teknoloji oturması zaman aldı ama kullanım pratikliği tarafında muhteşem bir deneyim sunuyor. Eskiden telefonun arkasında parmak izi okuyucusunu, sensörünü aramak yerine artık direkt ekrana basarak ekranımızın kilidini açabiliyoruz. Ayrıca şöyle de bir durum var. Samsung bu tarafta biraz farklılaşıyor diğer markalara kıyasla. Diğer markalarda optik tarayıcılar kullanılıyordu. Yani bir şekilde ekran arkasından parmak izinizi telefon optik bir şekilde görüntüsel olarak okuyordu. Ama Samsung ultrasonik bir teknolojiye geçmiş. Bu sayede ultrasonik dalgalarla parmak izinizin işte oradaki farklılıkları ayırarak telefonun kilidini çok daha hızlı ve güvenli bir şekilde açabiliyor. Ayrıca yapay zeka desteğiyle de ki sunumda da Samsung belirtti.
30 farklı sahneden bahsedildi mesela.
Aynen öyle. Bu tip yapay zeka desteğiyle birlikte daha güvenli ve kendini sürekli yamayan, herhangi bir güvenlik güncelleştirmesine ihtiyaç duymadan kendi kendine yamayan yapay zeka desteğiyle bir daha güvenli bir telefonla karşı karşıyayız.
Ya 30 sahneyi de şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Daha önce bunlar 12 sahne, 18 sahne olan modeller vardı. Yani bir fotoğraf çekeceksiniz, işte arka plan deniz veya ormanlık alan. Telefon sizin yerinize yapay zekası hani arka planın ne olduğunu anlıyor ve çok daha ona göre ışık ve diyafram aralığını ayarlayarak çok daha iyi fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Bu konuda da gerçekten iddialılar. Hatta hani geniş sinematik ekran sayesinde normal hani uzun dediğimiz fotoğraflarda bile çok daha genişletilmiş bir şekilde karşımıza çıkacağını söylediler ki gerçekten ben de bunu test etmek için hani merak ettiğim özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer sevdiğim nokta ise artık telefon üzerindeki şarj sistemi. Yani hem Watch, işte akıllı saatinizi hem de Buddy isimli kulaklığınızı artık telefonun üzerine koyarak şarj edebiliyorsunuz. Bu neden önemli? Şimdi kimisine bu basit bir şey gibi gelebilir ama hani seyahat ediyorsanız, işte ne bileyim bir yere gittiniz.
Yanınıza tek bir tane şarj adaptörü, yani sadece telefonunuzu şarj ederek aslında sahip olduğunuz 3 donanımı da aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Çünkü eskiden nasıl saatin şarjını ayrı almanız lazım. İşte kulaklığın zaten ayrı götürmeniz lazım. Yani bir karmaşa vardı fakat bu sayede sadece telefonu şarj ederek bütün donanımlarınızı da şarj edebileceksiniz diyebiliriz.
Ayrıca şundan da emin değilim, tam hatırlamıyorum sunumda gösterdiler ama sanırım telefonlar birbirine de şarj edebiliyor.
Evet, birbirini de şarj ediyor.
Hani artık şöyle bir şey olacak, ya senden biraz şarj versene bana azıcık, artık öyle muhabbetler de geçecek kullanıcılar arasında.
Aynen. <laughs>
Oldukça önemli, dediğim gibi bir ekosistem oluşturdu Samsung. Artık yanınıza sadece telefonun şarj cihazını alıp istediğiniz yere gidip bütün Samsung aksesuarlarınızı aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca diğer Samsung kullanıcıları da şarj paylaşımı yapabiliyorsunuz ki tahmin ettiğim teknoloji sonuçta aynı şekilde kullanıyor. Büyük ihtimalle şarj ederken, yani başka bir telefonları şarj ederken S10 olmak zorunda da olmayabilir çünkü tam emin değilim bu konuda ama büyük ihtimalle sonuçta aynen öyle.
Evet. Kablosuz şarj özelliği olsa yeterli muhtemelen.
Kablosuz şarj alabiliyorsa yüksek ihtimalle S10, S10 Plus ve S10e tarafından şarj edilebilecektir o telefonda. Bu konuda da bir ekosistem oluşturması Samsung açısından oldukça iyi olmuş.
Evet, Samsung'un zaten ekosistemi gayet başarılıydı. Bunda bir adım daha ileri gitmişler diyebiliriz. Evet, ilk olarak 10i'nin kamerasına baktığımızda şöyle yakından da muhtemelen görüyorsunuz. Ön tarafta, yani selfie kamerasında 10 megapiksellik bir kameramız var. Fakat bu kameranın önemli bir özelliği var.
Evet.
Nedir bu özellik?
O da dual pixel kullanıyor arkadaki kameralar gibi ve bu sayede çok daha hızlı bir şekilde fokuslanabiliyor ve arka tarafı flulaştırmada yazılım destekli tabii ki. S10 Plus gibi çift kameranın desteğiyle arka tarafa donanımsal bir flulaştırma verilemiyor ancak yazılım desteğiyle yine benzer bir performansı sağlayabiliyor.
Bu arada ben hani şöyle çevirmeden önce şey söyleyeyim. Ben biraz böyle irite duracağını düşünüyordum çıkmadan önce ama gayet şık durduğunu söyleyebiliriz öndeki.
Hı. Doğal duruyor yani.
Evet, doğal duruyor. Hani bir tasarım olarak bir yani rahatsız edici bir görünüm söz konusu değil. Gayet şık olduğunu söyleyebiliriz. Arka tarafta ise arkadaşlar 16 ve 12 megapiksellik iki tane lensimiz bulunmakta. Bunlardan tabii ki bir tanesi ana lens, diğeri ise işte bokeh efekti gibi veya geniş açı gibi konularda bize destek oluyor diyebiliriz. Tabii ki fotoğraf, diğer hani modelleri de söyledikten sonra tabii ki fotoğraf konusunda testlerimizde inceleme sürümleri geldiğinde sizlere anlatacağız. Böyle hani piksel tamamen teknik özellik konusunda konuşmak çok doğru değil. Bunları test edip işte renk kalitesi, renk doygunluğunu da söylemek lazım. Evet, Galaxy 10 modeline geldiğimizde ise yine ön tarafta 10 megapiksellik bir kamera görüyoruz. Aslında bunu yine 10i'deki modele benzetebiliriz arkadaşlar. Direkt olarak hani yazılımsal olarak efektlerini veriyor. Arka tarafına döndüğümüzde ise iki tane 12 megapiksellik, bir tane de 16 megapiksellik bir geniş açı lensimiz bulunmakta. Peki bunun farkları nelerdir Furkan?
Şimdi diğer telefona kıyasla burada bir tane ekstradan telefoto lensimiz bulunuyor 12 megapiksellik. Bu telefoto lensi ne için kullanıyoruz? 2x optik zoom yapmak için kullanıyoruz ve arka tarafı flulaştırmak, yani depth of field efekti, bokeh efekti vermek için kullanıyoruz. Ana kameramız 12 megapiksellik, o da geniş açılı.
f1.5 diyafram aralığına sahip. Bu da düşük ışıkta oldukça yüksek performans vermesini sağlıyor. Telefoto kameramızda f2.4 diyafram aralığı mevcut. 16 megapiksellik ultra wide kameramızda ise f2.2 diyafram aralığı mevcut bulunmakta.
Evet, şöyle de gösterelim direkt olarak fokus olayı. Çok hızlı fokus alıyor bu arada, onu da evet söyleyelim.
Aynen öyle. Dual Pixel'ın zaten faydalarından bir tanesi de bu.
Şimdi son olarak tabii ki büyük abiye doğru geçiyoruz arkadaşlar. Büyük abiye geçtiğinizde aslında dikkatimiz ilk olarak tabii ki arka tarafta yine 3 kameramız bulunuyor. Ön tarafta ise bu sefer 2 tane kameramız var.
Evet.
Bunların özellikleri nedir?
Şimdi ön tarafta aslında ana kameramız yine diğerleriyle aynı özelliklere sahip 10 megapiksellik f1.9 diyafram aralığında bir kamera. Yine dual pixel teknolojisini kullanıyor ama bir tane ekstra kameramız bulunuyor. O da 8 megapiksel f2.2 diyafram aralığında derinlik sensörlü bir kamera. Bu da ne yapıyor? Ön tarafta selfie çekerken bokeh efektini donanımsal destekle birlikte sağlıyor. Bu sefer sayede çok daha doğal bir şekilde depth of field yani bokeh efektini verebiliyoruz. Bu da kullanımda hem de fotoğraf kalitesinde ciddi bir artış sağlıyor ki S10 Plus'ın bence satın almak için en büyük nedenlerden bir tanesi de ön tarafta bulunan çift kamera diyebiliriz.
Evet, yani selfie kamerasında daha güzel bir derinlik istiyorsanız S10 Plus'ı tabii ki ekran avantajını da söylemek.
Evet. Ama ben gene S10e'yi tavsiye ediyorum. <laughs>
<laughs> Evet, 3 modelinde aslında hemen hemen bazı özelliklerini anlattık. Tabii ki demin de söylediğim gibi hepsinin hani fotoğraf kaliteleri olsun, fotoğraf testleri olsun veya tabii ki işlemci içerisindeki işlemci testleri olsun. Bunları inceleme sürümü geldiğinde daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama ilk hani izlenim olarak gerçekten de şık ve özellik olarak da gayet güzel özelliklere sahip olan modeller olduğunu söyleyebiliriz Furkan.
Ya önemli olan S10 serisiyle birlikte artık yavaş yavaş çentik devrinde geride bıraktığımızı söyleyebiliriz.
Sen ne söylüyorsun son olarak?
Artık çentikli tasarımlar yerini bu şekilde ekran içine gömülü kameralara ya da daha fazla ve ekran içinde parmak izi okuyucusuna bırakacak.
Ve parmak izine. <laughs> Evet.
İşlemci teknoloji zaten artık işin suyu çıkmış diyebiliriz. 7 nanometre, 8 nanometreye kadar indik. Bu sayede performans konusunda zaten uzun yıllardır bir sıkıntımız yoktu ama gittikçe daha iyiye gidiyor. Artık işlemci tarafında firmalar daha çok güç tüketimini azaltmak üzerine odaklamaya başladılar.
Şova dönmeye başladı.
Dediğim gibi 3 tane model var karşımızda. Ben dediğim gibi şahsen en çok S10e'yi beğendim. Kompakt bir tasarıma sahip. S10 tam arası. Hani böyle ikisinin de ne çok büyük olsun ne çok küçük olsun ama yine benzer özelliklere sahip bir telefon kullanayım diyorsanız ve Edge ekran sizin için önemliyse S10 tercih edebilirsiniz. Ben en iyisini istiyorum. Ön kamera benim için çok önemli.
Büyük ekran olsun diyorsanız.
Sürekli selfie çekiyorum diyorsanız ve büyük ekran istiyorsanız ve ayrıca da daha yüksek batarya performansı istiyorsanız da S10 Plus sizin için iyi bir tercih olacaktır. Aralarındaki çok büyük fiyat farkları da yok. Hani tabii ki hepsi pahalı telefonlar ama aynen öyle.
Video açıklamasında fiyatlarını bulabilirsiniz arkadaşlar bu arada.
Aralarında çok uçuk, yani tahmin ettiğim kadar uçuk farklar da yok. S10e'nin hatta biraz daha ucuz olmasını beklerdim. Ama genel anlamda S10 serisi benim beklentilerimi şu an için hem tasarımsal olarak hem de performans olarak karşıladı.
Karşıladı diyebiliriz. Evet, inceleme sürümleri geldiğinde incelemeleriyle de karşınızda olacağız arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.